Bir kulaklık kullanmaya başlamadan önce kulaklıkların bir giriş ve iki çıkış kısmından oluştuklarını bilmeniz gerekmektedir. Giriş kısmı sesi alacağınız cihaza takmanız içindir. Kulaklığın bu tarafını kulağınıza takmaya çalışmamalısınız. Kulaklığın sağ ve sol teklerini kulağınıza takarken kulağınıza eşit düzeyde sokmalısınız. Böylelikle en ideal ses kalitesini yakalamış olursunuz. Bunu sağlamak için kulaklığın iki tekini de aynı anda kulağınıza takmak işinizi kolaylaştıracaktır. Kulaklığı kulağınıza fazla sokarsanız kulağınıza zarar verebilirsiniz. Az sokarsanız da kulaklık hareket halindeyken kulağınızdan düşebilir. Bu yüzden kulaklığı gerçek anlamda kullanmadan önce evde tek başınıza kulaklık sokma çalışmaları yapabilirsiniz. Kulaklığı müzik dinlemek amacıyla kullanacaksanız, kulaklığa müziği vermeden önce ses seviyesini kontrol etmelisiniz. Aksi takdirde kendinize kötü bir şaka yapmış gibi olursunuz. Ayrıca geçici sağırlık da yaşayabilirsiniz. Kulaklığınızla müzik dinlerken birinin size seslendiğini, sizinle konuştuğunu fark ederseniz, iletişime geçmek için kulaklığın ikisini birden çıkarmanıza ya da müziği kapatmanıza gerek yoktur. Kulaklığın tekini çıkarıp aşağı doğru sarkıtabilir, işiniz bittikten sonra tekrar takabilirsiniz. Kulaklığı telefonla görüşme yapmak amacıyla kullanabilmeniz için kulaklığınızda mikrofon olması gerekmektedir. Eğer yoksa karşı taraf sizi duyamayacaktır. Kulaklıkla telefon görüşmesi yaparken kulaklığın mikrofon kısmını ağzınızın içine sokmanıza gerek yoktur. Bu karşı tarafın sizi anlamasını zorlaştıracağı gibi mikrofonun ıslanmasına ve bozulmasına da yol açabilir. Kulaklığı katlarken kablo zarar görmeyecek şekilde uç noktalarından pay bırakarak katlamalısınız. Bir kağıt gibi buruşturup atarsanız en iyi ihtimalle kulaklığın tek tarafında temassızlık oluşabilir. Kulaklığın tekinde temassızlık olduğu durumlarda halka açık alanlarda kulaklığı kullanırken iki taraftan da ses gelmesi için kulaklığa anten gibi ayar çekmenizi ve şekilden şekle girmenizi önermiyoruz. Böyle durumlarda en iyisi yeni bir kulaklık almak ya da sanki iki tarafı da çalışıyormuşçasına hayatınıza devam etmek olacaktır. Verilen bu bilgilerin yalnızca kablolu kulaklıklar için geçerli olduğunu unutmayınız.